Dostlar merhaba, Hatice Kübra Tongar YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda çok önemli bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Neyin biliyor musunuz? Psikolojik olarak sağlıklı mıyız, değil miyiz? Bunun işaretleri var mı? İnsan, hani her zaman diyoruz ya, en kör noktamız kendimizizdir. Çünkü İnsan birine çok yakınlaştıkça ondaki hem hataları, kusurları daha fazla görür. Bir şeye yakınlaştığınızı düşünün ama o şeye çok çok yakınlaştığınızda, dibine girdiğinizde artık o şeyi göremez hale gelirsiniz. Mesela bir kitabı alın elinize, şöyle yaklaştırın, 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 yaklaştırın. Bir noktadan sonra netlik kayboluyor değil mi? Flu hale geliyor, göremiyorsunuz. Kendimize de öyleyiz aslında. En çok kendimizi göremiyoruz. En kör noktamız kendimiziz. Bugün bu videoda ben size kendi kendimizin psikolojik sağlığının yerinde olup olmadığını gösteren beş işaretten bahsedeceğim. Bu işaretlere hem bakalım, kendimiz adına bakalım. İç dünyamızda her şey yolunda mı? Psikolojik olarak yeterince sağlıklı mıyız? Hem de çevremizdeki insanlar adına bakalım. Onlarda da bu beş işaret var mı? Onların da psikolojik sağlığı, sağlamlığı yerinde mi? O zaman hazırsanız başlayalım. İşte psikolojik sağlığı gösteren beş bilimsel işaret. İşaret bir. Gerçekten gülüyor muyuz? Gülmenin psikolojik sağlıkla çok doğrusal bir ilişkisi var kıymetli dostlar. Genellikle biz gülmeyi bir sonuç gibi düşünürüz, değil mi? Yani ortamda komik bir şey vardır ve biz gülüyoruzdur. Gülmek bir sonuçtur. Ama işe nörobilimsel olarak baktığımızda tam da böyle olmadığını görüyoruz. Çünkü komik bir şey olduğunda gülebilmemiz için psikolojik sağlığımızın nörobiyolojik olarak yerinde olması gerekiyor. Bu ne demek? İnsanın beyninde yeterince dopamin ve endorfin salgısı varsa işte o zaman gülebiliyoruz, biliyor musunuz? Bu da bize aslında şunu açıklıyor. Bazen hani ortamlarda olur, böyle komik bir şey olur ve ekseriyetle insanlar gülerler ama böyle birkaç kişi vardır gülmez. Böyle somurtarak bakar ya da sadece tebessüm etmekle yetinir. Oysa ki ortamdaki diğer herkes kahkaha atıyordur mesela. Onlar bu kahkahaya eşlik etmiyorlardır. İşte böylesi durumlar bize beynimizde dopamin ve endorfin kimyasalının yeterince salgılanmadığının işaretidir. Bu da tabii ki sağlıksız bir psikoloji doğurur. Nedir dopamin? Ne işe yarar? Dopamin arkadaşlar basitçe bizim hayattan haz almamızı, lezzet almamızı sağlayan kimyasaldır. Bir suyu içtiğimizde ya da yaz aylarında böyle sıcak günlerde bir dondurma yediğimizde ya da çocuğumuzun gözlerinin içine baktığımızda ya da eşimizle el ele tutuştuğumuzda, cinsel bir birliktelik yaşadığımızda bundan keyif almamızı sağlayan kimyasalın adı dopamin. Dopamin olmazsa hayattan keyif alamayız. Dopamin yeterince salgılanmazsa işte ortamda komik bir olay olduğunda gülemeyen, kendini bırakamayan, olayın akışına bırakamayan bir halde buluruz kendimizi. Peki endorfin ne? Endorfin de vücudumuzdaki doğal ağrı kesici. Hayatın içinde acılar var değil mi? Hem psikolojik acılar var hem biyolojik acılar var. Bu acıları yaşadığımızda eğer vücudumuzda yeterince endorfin salgısı yoksa Kendimizi mutsuz, keyifsiz, depresif, hatta çok yorgun ve acı çeker bir halde hissederiz. Acı yaşarken acı çekmek elbette ki normaldir. Fakat bunu toparlayabilmemiz için vücudumuzda yeterince endorfin salgısının olması gerekir. İşte dopamin ve endorfin vücudunda yeterince olan insanlar gülebilen insanlardır. Gülmek bunun bir işaretidir. Kendinize şöyle bir bakın. Mesela komik bir film izlerken, komik bir dizi izlerken ya da bir gösteriye gittiniz, işte herkes katıla katıla gülüyor, bir stand-up gösterisi diyelim ki, ama siz böyle gülmüyorsunuz, keyif almıyorsunuz. O zaman dönüp vücudumuzdaki bu kimyasallar yeterince var mı yok mu diye bir düşünmek gerekir. Çünkü bu sağlıklı bir hal değildir. Ama sağlıksız olan bir gülme de var. Yeri gelmişken ufacık ondan da bahsedelim. Kimi insanlar da her şeye güler, öyle değil mi? Ya bu da çok sağlıklı olduklarını mı gösteriyor? Hayır. Her zaman ortamla, yaşadığımız olayla, içimizdeki duygu durumuyla davranışlarımızın uyumlu olması gerekir. Mesela bir cenazeye gittiniz, orada gülüyorsunuz. E bu sağlıklı bir şey mi? Ya da çok stresli bir ortamdasınız ve herkes çok gergin, bir stres yaşanıyor. Ortada bir stresör var. Herkesin o gerginliği yüzünden okunuyor ama sizde hiç tık yok, gülüyorsunuz. Çok mu sağlıklısınız demektir? Tabii ki hayır. Ama gülünecek şeyler varken gülüyorsanız, kendinizi akışa bırakıp böyle ağız dolusu kahkahanızı atıyorsanız işte psikolojik sağlığınızın işaretlerinden bir tanesi bu. Psikolojik sağlığımızı gösteren ikinci işaret hayır diyebiliyor oluşumuz. Yani sınırlarımızı koruyabiliyor muyuz? Bu neden psikolojik sağlığımızı gösteriyor? Çünkü tersten bir sağlama yapalım. Hayır diyemiyorsak her şeye evet diyoruz demektir, değil mi? Her şeyi yapıyoruz demektir. Bu da bizi tükenmişliğe götürecektir. Yani iki artı iki dört nasıl hani mantıksal ve doğrusal bir işlemse, hayır diyemeyen, sınır çizemeyen, kendi sınırlarını koruyamayan bir insanın zaman içinde psikolojik olarak tükeneceği de o kadar doğrusal, o kadar kesin bir işlemdir hayatın içerisinde. Doktor Gabor Mate, hayır diyemeyen insanların hem biyolojik hem psikolojik hastalıklara daha fazla yakalandıklarını söylüyor. Bu bizim hayatımızın içinde de gördüğümüz bir şey, değil mi? Hayır diyemiyorsak, içimizden hayır demek geldiği halde hayır diyemiyorsak bir süre sonra ne oluyor? Bağışıklık sistemimiz baskılanıyor ve hastalıklara daha fazla yakalanıyoruz. Bir süre sonra ne oluyor? O hayır diyemediğimiz her şeyine koştuğumuz insanlar bizi yarı yolda bırakıyorlar muhtemelen ve biz psikolojik olarak da kendimizi tükenmiş ve depresif hissediyoruz. O yüzden sınırlar sağlıklı bir psikolojiyle çok ilgili şeylerdir dostlar. Hem kendi sınırlarını koruyabilen hem de başka insanlar kendi sınırlarını koruduklarında, hayır dediklerinde bundan gücenmeyen, incinmeyen, tabii onun da şu an demek ki e, bu söylediğim şeyi yapmaya hali yok ya da gönlü yok ya da içinden gelmiyor deyip kabul edebilen insanlar psikolojik olarak daha sağlıklı insanlardır. Ve kendimize dönüp baktığımızda kendi psikolojik sağlığımızı çek ettiğimiz ikinci madde de tam burasıdır. Hayır diyebilmek.
Sağlıklı psikolojinin üçüncü işareti öz şefkat. Yani kendimize şefkat gösteriyor muyuz? İç sesimiz var ya dostlar, bu iç sesler, içimizden konuşup duran bu ses. Bize daha çok şefkatli şeyler mi söylüyor yoksa yıkıcı, kırıcı şeyler mi söylüyor? Kendi hayatınızda şöyle bir dönüp bakın. Bir işi başaramadığınızda, beceremediğinizde diyelim bir sınava gireceksiniz, K P S S'ye gireceksiniz, Y D S'ye gireceksiniz ve sınavdan iyi bir not alamadınız. Yani beklediğiniz performansı gösteremediniz. Günün sonunda kendinize hangi cümleyi söylüyorsunuz? Yani ben bir hiçbir şey beceremiyorum, geri zekalı mıyım, bu kadar aylardır da çalışıyorum bunu ama aldığım sonuca bak diyen bir ses mi var içinizde? Yoksa içinizdeki ses size şöyle mi söylüyor? Tamam, şu an iyi bir not almadım ama yani ben e, notun tamamı değilim. Bu beni ifade eden bir şey değil. Bu sadece buradaki sınavın sonucunu ifade eden bir şey. Bu ayrımı yapabiliyor musunuz iç dünyanızda? Doktor Kristin Neff öz şefkat araştırmasında şöyle bir şey söylüyor kıymetli dostlar. Diyor ki öz şefkat dediğimiz şey motivasyonu değil aslında özgüveni, öz saygıyı arttırır. Kendimize ne kadar şefkat gösterebiliyorsak kendi hatalarımızla ve kusurlarımızla o kadar barışık oluruz. Ve insan olarak hata yapmamız, kusurlarımızın olması kaçınılmaz bir gerçeğimiz olduğu için bununla ne kadar barışıksak o kadar da sağlıklı oluruz. Bu yüzden sağlıklı bir psikolojinin üçüncü önemli şartı öz şefkattir. Sağlıklı psikolojinin dördüncü işareti yalnız kalmaktan korkmamak. Evet dostlar, zamanımızın en önemli kavramlarından bir tanesi yalnızlık, değil mi? İnsanlar kalabalıklar içinde kendilerini yalnız hissediyorlar. Belki ilişkilerin sanallaşması, reel ilişkinin temasın azalması bizi buraya doğru götürdü. Ama bazı insanlar da var ki yalnız kalmaktan çok korkuyorlar. Sürekli telefonlarında, ellerinde böyle telefon, orada bir şeyler takip ediyorlar. Yalnız kaldıkları an ay açayım bir dizi izleyeyim, bir film izleyeyim, kendimi bir şeylerle sürekli meşgul edeyim. Buraya doğru kendilerini mecbur hissettikleri, sürükledikleri bir bireysel ilişki geliştiriyorlar. Hatta bazı çatışmalı ve problemli ilişkilerin içerisinde sırf bu ilişkiyi bitirirsem yalnız kalırım korkusuyla kronik bir hale, kangren bir hale gelmiş ilişkilerini devam ettiriyorlar. İşte bu sağlıksız bir psikolojinin önemli bir işareti. Çünkü insan kendi yalnızlığıyla ne kadar kalabiliyorsa, kendi yalnızlığının içinde ne kadar huzur duyabiliyorsa aslında diğer ilişkilerini de o kadar sağlıklı kuruyor. Çünkü diğerlerine kene gibi yapışmaya ihtiyaç duymuyor. Diğerlerinin kendi alanına da saygı duyuyor, kendi yalnız kalma ihtiyaçlarına da saygı duyuyor. Sürekli böyle yapışık ikiz gibi birlikte gezmek ihtiyacı hissetmiyor. Kendi yalnızlığının içindeki iç sesinden korkmuyor. Bilakis burada huzur buluyor. İşte sağlıklı psikolojinin önemli dördüncü işareti de bu. Zaten bu yüzden de Jung ne diyor? Kendi gölgesiyle barışık olmayan insan başkasının kalabalığına muhtaç olur.
Sağlıklı psikolojinin beşinci ve son işareti ise geleceğe umutla bakabilmek. İçinden geçtiğimiz gün ne kadar karamsar olursa olsun, ne kadar kendimizi dibe vurmuş hissedersek hissedelim, eğer geleceğe dair optimist bir bakış geliştirebiliyorsak, en kendimizi kötü hissettiğimiz, acı çektiğimiz zamanlarda bile toparlarız, geçer, inşallah daha iyi olacak, bu cümleleri kurabiliyorsak sağlıklı bir ruh halindeyiz demek. Çünkü hayatı inşa eden ve inşa ettiği temellerle birlikte güçlü bir şekilde kalmasını sağlayan yegane şey umuttur. İnsan umutsuz yaşayamaz. Her birimiz yarının bugünden daha iyi olacağına itimat etmek isteriz. Buraya tutunuruz. Gelecek günlerin bugünkü günlerden daha güzel olacağına, gelecekteki hedeflerimizin, hayallerimizin ve başarılarımızın, umut ettiğimiz şeylerin bugünden çok daha iyi olacağına tutunmak isteriz. Bu tutunma bizi tekamüle de götürür aslında. Geleceğin daha iyi olabileceği inancı bizi bugün daha iyi şeyler yapmaya doğru sevk eden temel motivasyonumuzdur. Dolayısıyla sağlıklı bir psikolojide olmanın ve bunu olup olmadığımızı göstermenin en önemli işaretlerinden bir tanesi de budur. Geleceğe dair umutlu cümlelerimiz var mı? Benden adam olmaz mı diyoruz? Aman bana hiç şans gülmez ki mi diyoruz? Ben bunu hiç yaşama, yapamam, yaşayamam mı diyoruz? Ben bunu hiç başaramam mı diyoruz? Cümlelerimiz bunlar mı? Yoksa bir başarısızlık olduğunda, istemediğimiz bir sonuç ya da olumsuz bir durum olduğunda düzelir, geçer, hallederiz, yaparız bunları diyebiliyor muyuz? Kendi cümlelerinize şöylece bir dönüp bakın. Çünkü kıymetli dostlar, sağlıklı bir psikolojide olduğumuzu gösteren beşinci işaret tam da bu. Kahkaha, sınır, öz şefkat, yalnızlıktan duyulan huzur ve geleceğe dair umutlu bir bakış. İşte sağlıklı bir psikolojide olup olmadığımızı gösteren beş işaret. Bu işaretlerden her biri sizde var mı? Hangileri sizde var? Hangilerinde daha güçlü olduğunuzu düşünüyorsunuz? Ya da hangilerinde biraz daha kendimi geliştirmem lazım diye soruyorsunuz? Peki çevrenizdeki insanlar, onlarda durumlar nasıl? Hadi yorumlarda buluşalım, yorumlarda yazışalım. Bakalım hangisine daha çok ihtiyacımız var? Ve psikoloji içerikleri için, nörobilimsel içerikler için, ebeveynlik ve ailemizle ilgili tüm içeriklerimiz için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.